Simon, ne yapıyorsun sen? O sırt çantasının etkisinden hemen çık. Birilerinin canını yakacaksın.
Seni dinlemeyeceğim Bağırtkan. Sen kabasın. İn robotumun üstünden.
Hızlı tekme. Huhu! Bu insanları güvenli bir yere götürür müsün? Simon'a vuramam çünkü daha altı yaşında. Bebek sayılır. Dikkat dağıtma moduna geçme zamanı. Hey Simon! Bana vuramazsın ki.
Vururum.
<laughs> Böyle basit şeylere kanıyorsun demek. Bebek işte.
Simon diyor ki dur.
Tamam, burası vahşi batıdan çok daha vahşi oldu.
Biliyor musun, sıcak çok da etkilemiyor.
Ne dedin canım, anlaşılmıyor. Biraz yaklaş.
Sıcak çok da etkilemiyor dedim. Ee, <laughs> alıştığında yani.
Seni bilmem ama benim ufaklıklardan ayrı zaman geçirmeye ihtiyacım vardı biraz. Onları seviyorum ama Simon tam bir haylaz olabiliyor.
Aha, çok iyi anlıyorum. Ben de bazen çok haylaz oluyor.
Ne dedin canım? Anlaşılmıyor. Yaklaş biraz.
Ah.
Ah Ryan, telefon oynamayı mı seviyorsun? Telefonlar harikadır.
Simon buraya gel!
Ha, tanrım, çok susadım. Sanırım sıcaktan olmalı.
Sana biraz erik suyu yaptık. Hoşuna gider mi?
İstemiyorum.
Bana bak dostum, bu düzgün kasaba insanlarını rahat bırak, duydun mu? Bunu kovboy gibi halledelim, hadi. Kemen çek.
Beni rahat bırak. Aa, oh.
Hadi ama Simon, canını yakmak istemiyorum.
Sen beni dinlemedin, ben de seni dinlemiyorum işte.
Seni dinlemedim çünkü çok kendini beğenmiş gibi konuşuyordun. Oh, Gwen gibi konuştum.
Kendini beğenmiş mi?
Ne, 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 ne?
Sen kötü bir çocuksun ben. Ben arkadaş olmak istedim ama sen insanlarla dalga geçen ve şapşal bir değişim saati olan bağırtan bir çocuksun.
Hapı yuttuk.
Ah olamaz, manzaraya bak. Bir yudum ister misin?
Yok sağ ol, hiç gerek yok.
Emin misin? Susamış görünüyorsun.
Ya hayır, ben iyiyim. Ben tıpkı bir deve gibiyimdir.
Aha öyle olsun.
Sadece biraz oturacağım.
Ah olamaz.
Ne? Ne? Oh. Hey Simon, e, insan kafası kaç kilo geliyor demiştin?
Şimdi benimle iyi geçinmeye çalışıyorsun çünkü saçma değişim saati benim sırt çantamla yarışamaz. Üç kilo geliyor demiştim. Al, al bakalım. Hey, hey. Aa, aa, hayır.
Sekiz, hadi ama Simon, konuşalım.
Hayır, sen de diğer herkes gibi bana emir veriyorsun, tamam mı? Burnunu çekme, vitaminlerini al, pantolonsuz çıkma. Bu adil değil. Herkes kendini dinlememi istiyor ama kimse beni dinlemiyor ki.
Ah Simon, bunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sanki kendin olmanı istemiyorlarmış gibi.
Benden mükemmel olmamı İstiyorlar sanki masallardaki prensler falan gibi.
Sadece dikkate alınmak istiyorsun. Dediklerinin önemli olduğunu hissetmek istiyorsun.
Aynen. Mesela böcekler hakkında çok şey biliyorum.
Bu harikaymış Simon ama sana tüm bunları sevdikleri için söylüyorlar. Kimse seni dinlemiyormuş gibi hissetsen de bu öfke nöbeti geçirmeni gerektirmez. Bu yüzden bir şeyleri parçalama artık.
Peki ben de sadece seni parçalasam?
Olamaz. Yine mi başlıyoruz?
İşte ilk dişim böyle düştü. Çok çılgın öyle değil mi? Ah, nereye gidiyorsun Ray? Ray?
Gidip bir şeyi halletmem lazım.
Aa, dur biraz, o ben mi?
Ah, seninle nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Pes ediyorum.
Sen kötü bir adamsın. Seni dövmek lazım.
Ha, yeter artık. Ee, ee, ne? O, yo, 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 hayır.
Aa, of ama bu çok acıttı. Neyse şu metal el düşüşümü yavaşlattı.
İşte şimdi elimdesin.
Hey, meyve suyu, uyku, şimdi.
Aa!
Ah. Hey, e, büyük anneme söyleme olur mu?
Ha? Neyse ki bunu da atlattık.
Aa, olamaz. Ah, Simon.
Ben...
Hayır, beni delirtiyorsun.
Neler oluyor burada?
Neler oluyor burada?
Ah, beni yine yendin dostum. Nasıl bu kadar iyisin?
Yıllardır oynuyorum.
Ha, her şey normal görünüyor.
Ryan, kardeşin nerede? Ha.
Büyük baba, beni merak etmiyor musun?
Ah evet, merhaba Gwen. Oturmam lazım benim.
<laughs> Çok rica ederim.
Güzel bir gün geçirdik. Bunu yine yapalım, tamam mı? Pekala çocuklar, karavanımıza dönüyoruz. Marş marş.
Su.
Anlat bakalım robot sırt çantası.
Su.
Evet. Ama pillerini çıkardım. Yeni piller almak için yıllarca para biriktirmesi gerekecek.
Hey biriniz bana.
<laughs> O kadar da fena bir çocuk sayılmaz aslında. Bana o yaştaki halimi hatırlattı. Günün birinde harika bir dost olabilir.
Su.
Sadece insanların ona emir vermesinden hoşlanmıyor.
Su.
Hah, o hissi bilmez miyim hiç?
Çocuklar, biriniz bana su verin çabuk.
Büyük baba neden? Neden daha önce söylemedin ki?
<laughs>